Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım 20 ve kazanım 21'i çözeceğiz. Kalan bulma ile ilgili kısımdaydık. Dolayısıyla sorularımız da kalanla ilgili olacak. Sorumuza bakalım. Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? İle dediği kısmı, yani neye bölümünden? X eksi 1 ile bölümünden. O zaman o x eksi 1'i 0'a eşitledim. X ne geldi gençler? 1. Vurgumuz hangi polinomda? Bu polinomda. X yerine 1 yazıyoruz. Yani P1'i arıyoruz. X yerine 1 yazdığınızda ne gelir? 2 artı 3 artı 5 eksi 4. Bu da zaten 6'ya eşittir. Doğru cevap B şıkkı olur. Bu polinomun x artı 1 polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan x artı 1'i 0'a eşitledim. Gene mantık aynı. X eksi 1 geldi. Vurguladığı polinom hangisi bu? Burada x yerine eksi 1 yazıyoruz. Yazdığımda 3 çarpı eksi 1 üzeri 2023 artı 4 çarpı eksi 1 üzeri 1966 artı 7 çarpı eksi 1 üzeri 14 eksi 3. Şimdi eksi 1'in çift kuvvetleri 1, tek kuvvetleri eksi 1 gelir. Bu tek kuvvet o zaman eksi 1 gelecek. Bu çift kuvvet o zaman 1 gelecek. Bu çift kuvvet 1 gelecek. Düzenlersek 3 çarpı eksi 1 eksi 3 artı 4 artı 7 eksi 3 gelir. Yani buradan da P1'i ne bulmuş oluruz? P eksi 1'i. 1, 8 eksi 3, 5. Doğru cevap C şıkkı. Polinomu x artı 1 ile tam bölündüğüne göre. Tam bölündüğüne göre ne demek? Kalan 0 demek. Ne zaman kalan 0? X artı 1 ile bölündüğünde. X artı 1 ile bölümünden kalanı bulmak için ne yapıyoruz? X artı 1'i 0 eşitliyorum. X eksi 1 geliyor. Vurgumuz hangi polinom? Burada. P eksi 1, x yerine eksi 1 yazdığımda sonuç ne gelmeliymiş gençler? 0. Yazalım bakalım. P eksi 1, 3 çarpı eksi 1 üzeri 4. Eksi 2 çarpı eksi 1 üzeri 3 artı 6 çarpı eksi 1'in karesi artı a. Ne gelecek? 0 gelecek. Çünkü kalan 0 olmalı tam bölündüyse. Düzenlersek 3, eksi 1, eksi 2, artı 2, artı 6, artı a eşittir 0. A'yı buradan gençler eksi 11 bulmuş oluruz. Doğru cevap B şıkkı oldu. Geçelim kazanım 21'e.